Dünyanın gündemiyle karşınızdayız. Neler oluyor son yirmi dört saatte dünyada? Bunlara yine her zaman olduğu gibi hep birlikte göz atacağız. Ee, Ali Semin bizlerle birlikte, ORDAP koordinatörü. Hoş geldiniz Ali Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum tabii.
Teşekkür ederiz. Tabii gündemin ilk sırası malum Afganistan. Afganistan'da da son yirmi dört saatin gelişmelerine odaklanacağız ilk olarak.
Evet.
Tabii Kandahar'da Taliban bir gövde gösterisi yaptı. Aslında her gün gövde gösterisi yapıyor ama bu kez daha bir geniş katılımlı bir gövde gösterisi oldu. Bir geçit töreni yaptılar. Hani e, askeri anlamda, askeri bir tören havasıyla yaptılar bunu. Tabii Amerika'nın ganimetleriyle, Amerika'nın bıraktığı zırhlı araçlar ve işte helikopterlerle. Taliban gerçi bu helikopterleri kendisi uçuramıyor. E, Afganistan ordusundaki e, Amerika'nın eğittiği pilotlar, e, elde kalanlar, kaçmayanlar, e, onları e, genellikle kokpite oturtuyorlar. Onlar uçuruyor bu helikopterleri ama neticede Taliban'a bağlı ve hepsi de bunların Amerika'nın bıraktığı e, zırhlı araçlar, e, savaş uçakları ya da işte helikopterler, yani silahlar. Buradan başlayalım dilerseniz.
Evet, şimdi Amerika aslında Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığımız zaman Afganistan'dan geri çekilirken asıl mesele Taliban'la işbirliğini ve şimdi e, özellikle e, biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri e, Genelkurmay Başkanı'nın bir açıklaması var. Biz diyor IŞİD Horasan konusunda e, Taliban'la işbirliği yapıp mücadele, birlikte mücadele edeceğiz. Ayrıca e, bu tabii silah depolarını, e, mühimmatları her ne kadar e, patlatıldığı ya da onları tamamen imha etmeye çalıştığı söylense.
Yani yetmiş küsür hava aracını bozmuşlar, e, uçamaz hale getirmişler ama e, tabii bu e, tamamı değil, hani küçük bir kısmı belki de sadece.
Tabii. Tabii. Bakın yani tabii aslında bunu biraz e, bazı özellikle askeri e, askerlerin özellikle bunu küçümsüyor öz, e, Türk basınında. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin ve e, veya NATO'nun bırak arkada arkasında bıraktığı silahları işte Taliban bunları kullanamaz şeklinde e, bazı e, yorumlar, analizler var. Evet, kullanamaz olabilir. Bazen işte bunların e, işte mühimmatlarını nasıl tedarik edecekler? Bu çok zor değil. Taliban e, biliyorsunuz Taliban gibi e, örgütler kendi kendilerine de e, bazen yetinebilecekleri konular var. Yani silahların üretimi için e, son model e, teknoloji, son e, şey olsa da silahları bunları kendilerine göre entegre edebilecek şekilde getirebilecekler. Evet, eksiklikleri var elbette ki. Yani biz şimdi şunu ifade etmek istiyorum. Evet, e, deniyor ki işte e, Taliban e, bunları kullanamaz. Biz nereden biliyoruz ki Amerika Birleşik Devletleri bu kadar sürede ya da bir sene önceye kadar e, Taliban'ı bu konuda da eğitmediğini?
Yani biz bugün gördüğümüz asker belki kendisinin dediğiniz gibi, az önce belirttiğiniz gibi yirmi yıl önceki e, işte yirmi yıl içerisinde eğittiği Afgan güvenlik güçleri ya da pilotların kullandığını ifade ettiniz. E, bunlar tabii ki bu bir büyük bir ihtimalle bu bu şekilde olur. Çünkü e, Taliban'ın da Amerika Birleşik Devletleri'nin, NATO'nun eğittiği askerlere ve e, pilotlara, özellikle deneyimli askerlere ihtiyacı var. Bunları e, bunlardan intikam almamak için bunları kendisiyle işbirliği yapması gerektiğine zorlayacak.
Evet.
Yani bu oradakiler de bu işi bu şekilde yapabilirler.
Şimdi bu ellerinde saldırı uçakları da var.
Ancak
Ee, yani o uçakların sayısının kırk sekiz adet olduğu söyleniyor.
evet,
Yani saldırı uçağı ve saldırı helikopteri. Şimdi baktığımız zaman on NATO ülkesinden daha fazla hava kuvvetleri olmuş e, Taliban'ın.
evet,
Bunun istatistiği de çıkarıldı.
çok doğru.
Tam on tane NATO ülkesinden, e, on NATO ülkesinin elindekinden daha fazla sayıda hava aracı var Taliban'ın.
Şimdi şöyle, tabii şimdi şöyle bir gerçek de var Taha Bey. Yani küçümsenecek kadar silah e, şey çok ciddi anlamda küçümsenmeyecek kadar silah bıraktı arkasında ve bunu Taliban e, benim tahminime göre ve e, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin e, e, Afganistan'da yaptığı e, çalışmalar ya da yaptığı harcamalara göre, yani e, mali desteğe göre askeri anlamda bu e, Taliban'a beş yılla on yıl arasında bir silah deposu bıraktığı bir gerçeği var. Ama bunları nasıl kullanacak? Bunu zaman e, işte mesela Genelkurmay Başkanı'nın A B D Birleşik, Amerika Birleşik Devletleri'nin Genelkurmay Başkanı'nın yaptığı açıklamaya baktım. Yani IŞİD Horasan, Horasan'la biz işbirliği, e, Taliban'la işbirliği yaparak e, bir mücadele söz konusu olabileceğini dediği zaman biz bunu unutmayalım.
Evet.
Bunu Y P G P K K terör örgütünde de gördük.
Ya şimdi ne olacak bu Amerika'nın Afganistan'daki e, askeri ya daha doğrusu silahlı gücü Taliban mı olacak DAEŞ'e karşı? Hani havadan kendileri bombalayacak belki ama karada e, partneri e, Taliban mı olacak?
Ben bunu aslında kendi, kendi, kendi,
Yani Amerika Genelkurmay Başkanı çünkü bunu net söyledi.
kendi sosyal medyamda da Taha Bey bunu, evet bunu ben e, paylaştım. Yani Amerika'nın işte üniformalarını giyip şu anda yani modern üniformalarla Uluslararası Kabil Havaalanı'nda dolaştıklarını görüyoruz. E, ben e, Amerika'nın işte bu bölgeden geri çekilip çekilmeyeceği konuları tartışılırken ben aynı Suriye'nin kuzeyindeki bir yapılanmayla e, yapılanmanın bir benzeri, yani nasıl orada terör örgütüne destek verdi, belki burada biraz farklı olabilir Taliban e, şey olarak, konum olarak e, tanınmak uluslararası şey olarak sonuçta e, daha önce doksan altı ile iki bin bir yıllar, yılları arasında Kabil'i yöneten bir örgütten, hareketten bahsediyoruz. Bütün bunlara baktığımız zaman Bana göre e, Amerika e, Birleşik Devletleri Taliban'ı artık kendisi için Orta Asya'da, e, Güney Asya'da, özellikle Afganistan merkezli olarak bir kara gücü olarak kullanabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Özellikle bu,
Taha Kermani de hazır hattımızda. Gazeteci Taha Kermani. Taha Bey, siz de hoş geldiniz.
evet.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Evet, e, şimdi bir de Pençşir meselesi var. Orada yaklaşık e, bir haftadır on gündür bir direniş var ve o direnişe karşı önce bir müzakere masaları kuruldu fakat sonuç çıkmadı. Taliban'ın oraya bir saldırı yaptığı, sonrasında o saldırının püskürtüldüğü iddia edildi ve en nihayetinde şimdi Taliban'dan açıklama geldi. Taliban dedi ki e, burada müzakereler e, artık e, rafa kaldırıldı, sonuç çıkmıyor müzakerelerden, dolayısıyla biz buraya operasyon yapacağız diyor Taliban. Bu operasyon, tabii Taliban'ın operasyon yapacağız demesi e, Panjshir'i alıp e, Afganistan'ın tamamını kontrol altına alacağı anlamına gelmiyor. Zira orası zor bir coğrafya, zor bir bölge. Vadi, etrafı dağlarla çevrili e, ve işte hava kuvveti olmadan Taliban'ın oraya hakim olmasının çok zor olacağı söyleniyor. Oradaki çatışma büyür mü? E, büyürse e, Panjshir'in dışında ülke geneline de yayılma ihtimali olur mu?
Şimdi öncelikle e, merhaba diyorum e, Sayın Ali Hocama da yayınlar dilerim.
Evet.
E, şimdi şöyle bir şey var. Biz Pençşir olayına baktığımızda Pençşir e, direnişçileri mi artık savaşçılar mı nasıl tanımlarsak onlara baktığımızda da zannedersem ki tablo daha da netleşir. E, Şah Mesud Ahmet e, son derece e, Afganistan'da tırnak arası milliyetçi bir e, karakter olarak anılıyordu. E, Şah Mesud Ahmet'in oğlu şimdi bu Pençşir Harekatı'nın önünü götürüyor. Niçin bunları anlatıyorum? Çünkü e, Şah Mesud Ahmet e, Taliban hakimiyetinden sonra son bir yirmi kusur yılda ailesi İran'da ikamet ediyordu. Şimdi e, İran'ın yorumu da zannedersem ki burada son derece önemli. Çünkü Afganistan'da yaşadığımız son iki aya baktığımızda tüm olaylarda neredeyse daha önce görüşüldüğünü görüyoruz. Daha önce e, müzakerelerin sonucunun eylemleşmiş hali meydana geldiğini görüyoruz. Hiçbirimiz bunda e, zannedersem bir kuşku yok. Taliban e, buraya kadar e, hızla geliştiğini, hızla orada iktidarı ele geçirmesinde kesinlikle e, bölge ve hatta uluslararası devletlerle bir ciddi bir müzakerenin sonucunda hareket etmiştir. Dolayısıyla zannedersem buradaki bu Pençşir olayında da direnişin e, ne kadar ilerleyebileceği, Taliban tepki gösterir mi, tepki gösterebilir mi? Yani olayın teknik boyutunun yanında nereye kadar e, gidilmesine müsaade edildiğini de konuşmamız e, yararlı olacaktır.
Bu noktada ben e, İran'ın yorumunu son derece önemli buluyorum. Zira e, son bir haftadır özellikle Pençşir'in e, kuşatılmasından sonra ilginç bir benzetme yapılıyor. Bu benzetmeyi dediğimde zaten, e, tablo daha da netleşecektir. İran'da özellikle milliyetçi kesimler, Fars milliyetçi kesimleri Pençşir harekatına e, manevi olarak destek verenler e, burada Pençşir'le Kobani benzetmesi yapıyorlar. E, bu bize çok anlam ifade edebilir. Bu iki ismin yan yana anılması bile Amerika Birleşik Devletleri'nin acaba orada yeni bir e, konten e, projesi yürütebileceği, yeni bir...
Şimdi Suriye Kobani benzetmesi mi yapılıyor Pençşir'e?
Evet, şu an Pençşir ve Kobani benzetmesi yapılıyor. E, bunun altı da şu: İran'da özellikle milliyetçi kesim bunu yapıyor.
Bunu yapanlar kimler? İranlılar mı dediniz? Ha.
Şimdi şöyle bir benzetmeden, e, nasıl bu benzetmenin altı?
Yani Kobani, Kobani benzetmesi yapılıyorsa burada DAEŞ kim, P Y D kim oluyor?
Aynen öyle. Şimdi burada DAEŞ'i Taliban'ın e, ile eşdeğer tutup ve P Y D'yi de e, Pençşir savaşçıları, Pençşir direnişçileri olarak adlandırıyorlar.
Hmm.
İran'da ben böyle bir hava sezdim.
Evet.
Özellikle milliyetçi kesimler.
Evet. Evet.
Bu milliyetçi kesim e, az görünebilir ama zaman zaman özellikle biz e, Kuzey, Güney e, Kafkasya'da İran'ın dış politikasında ne kadar etkin olduğunu gördük. Dolayısıyla aklımızın bir köşesinde e, bu yorumun da dikkate alınması taraftarıyım.
Evet. Evet.
Elbette tüm tabloyu e, bu yorumla e, e, anlamlandırmamız, analiz etmemiz doğru olmayabilir ama böyle bir e, mesele de gündemde.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bu evet, Tahran bunu nasıl yanaşır, bunu buyurun.
Ali Bey, evet. E, tekrar döneceğiz o meseleye. E, Ali Bey de az önce bir Suriye e, benzetmesi yapmıştı. E, Amerika ile Taliban arasındaki ilişkiden e, yola çıkarak. Ali Bey, bu konuda eklemek istediğiniz var mı bu Pençşir konusunda?
Bu Pençşir, e, tabii ben şunu ek- eklemek istiyorum. Yani bu, bu tür eylemler aslında Afganistan'ın üniter yapısı, her ne kadar biz şu anda bir vekalet savaşı görmesek de ama ben başından beri e, Afganistan'ın bölünme ihtimali özerklik konusunda tartışılması.
Evet. Ali Bey, bir virgül koyalım. Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklamaları var.
Evet.
Ee, Sayın Çavuşoğlu'nu dinleyelim şimdi. Evet, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Hollanda Dışişleri Bakanı Sigrid Kaag'la ortak basın toplantısı düzenledi. Hollandalı bakan Pakistan'daydı, Katar'daydı ve Türkiye'ye geldi. Tabii onların meselesi Afganistan'dan e, kaçmaya çalışan ya da çıkan e, göçmenler, onların tahliyesi, onlar nereye sığınacaklar, nereye barınacaklar. O meselelerle e, çok yakından ilgileniyor Batılılar. E, özellikle Avrupa Birliği üyesi ülkeler. Ali Bey e, yayında, Ali Semin.
Tabii Taha Kermani'de yayınımız devam ediyor. Ali Bey, evet. e, Hollandalı gazetecinin sorusu çok dikkat çekici. Yani Suriyelilerle anlaşmamız var. Hani aynı pakete Afganları da dahil edelim. E, resmen hani bunu söyledi ama tabii Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu çok net e, ve defalarca vurgulayarak da güzel bir yanıt verdi. E, hem Hollandalı mevkidaşına hem de o soruyu soran e, Hollandalı gazeteciye. Tabii o yanıt aynı şekilde Avrupa Birliği'nin tamamında da gidiyor. Zira Avrupa Birliği de günlerdir e, onların da tüm gündeminde İran sınırına, Pakistan sınırına akın eden Afgan göçmenler var. Nasıl çözecek Avrupa Birliği bu sorunu?
Şimdi şöyle, göçmen sorunu konusunda özellikle bakın mesela ben bunu sizin programlarda çok vurguladım. Türkiye bir kere bir sınır komşusu değil Afganistan'la. Ama Suriye ile bir sınır komşusuydu ve en uzun sınırı da Suriye ileydi. dokuz yüz on bir kilometrelik bir sınırı var Suriye ile ve oradaki iç savaşlarda kaçanlara, mültecilere kapı açtı.
Evet.
Ve artık Türkiye'nin e, Türk toplumunda gerçek anlamda söyleyeyim e, bir psikolojik sınırı vardı ve bu psikolojik sınır e, son işte Suriye'den gelen e, dört milyona yakın mülteciyle ve sadece Türkiye'den değil Irak'tan, Yemen'den, başka ülkelerden de bizim şu anda gündemimizde olan sadece Afganistan olduğu için konuşuyoruz ya da Suriye.
Evet.
Aslında e, Türkiye pek çok ülkeden göç aldı bu son zamanlarda ve bu göçü e, göç olarak da kayıtlı ve kayıtsız yaklaşık sekiz milyonla on milyon arasında Türkiye'de göçmen bulunduğu ifade ediliyor. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman bir kere zaten Sayın Bakan e, Mevlüt Çavuşoğlu da çok net bir şekilde söyledi.
Evet.
Yani bu zaten bir toplum içerisinde büyük bir sorun haline geldi ve aynı zamanda iç siyasette de ciddi bir malzeme haline geliyor.
Evet.
Çünkü e, muhalefet de bunu çok ciddi anlamda kullanabiliyor.
Evet. Evet.
E, toplumda zaten bir büyük bir tepki var. Artık biz göç almayalım e, şeklinde ve ben e, başından beri özellikle Afganistan meselesi on dört on dört Haziran'dan bu yana Biden Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la gör, e, görüştükten sonra ortaya çıkan göç dalgası da, yani Afganistan'dan gelen göç dalgası süre, sürecinde de ben hep Türkiye'de e, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin bu kadar Türkiye'ye karşı işte mülteci al, e, biz bunu zaman içerisinde biz bunları e, e, bunlara bir yol bulup başka bir ülkeye gönderebiliriz bir yıl içerisindeki süreyle gibi e, teklifler.
Evet. Evet.
Avrupa Birliği'nden işte biz bunların e, siz bunları barındırın, biz bunlara fon ayıralım. Aynı Suriye'ye yaptığımız, e, Suriyeli mültecilere yaptığımız gibi.
Evet.
Ama bu oyun içinde bir oyun olduğunun altını çizmekte fayda var.
Evet.
Çünkü bu aynı zamanda göç dalgası Afganistan'dan yaklaşık bir milyon e, Afgan göçü bekleniyor Türkiye'ye.
Evet.
Eğer böyle bir gerçekle karşı karşıya kalınırsa bu e, yani iktidar seçimleri çok ciddi anlamda etkileyecek bir kere, bunu söyleyeyim.
Evet. Evet.
Muhalefeti e, muhalefet için ciddi bir malzeme olacak. Ama şunu da altını çizmek istiyorum. Yani Türkiye'nin artık bir e, göçmen kampının olmadığında vurguluyor. Asıl mesele bakınız.
Evet, bunu da muhataplarına da her fırsatta vurguluyor.
Taha Bey, bu cümleyi de söyleyeyim isterseniz.
E, süremiz de azalıyor. Taha Bey'e de söz vermek istiyorum.
Türkiye Türkiye Suriye e, Türkiye Suriyelileri aldıktan sonra sürekli bir e, kart olarak Avrupa Birliği'ne karşı, Avrupa ülkelerine karşı kullanmaya çalışıyordu.
Evet. Evet.
Yani bunu her, herkesin bunu söylediği bir şey vardı. Ama şimdiki koz aslında ben mülteci istemiyorum demektir. Yani Türkiye'nin elinde Avrupa Birliği'ne, Avrupalı ülkeler, batılı ülkelere karşı ben göç hiçbir şekilde kabul etmiyorum demektir.
Evet.
Çünkü Türkiye'ye verilen vaatlerin çoğu da tutulmadı.
Evet. Tutulmadı. Evet. Taha Bey, e, Avrupa'dan bu tarz ziyaretler herhalde bugünlerde sıkça artacak. Yani şimdi Hollandalı bakan geldi. Hollandalı bakan Orta Doğu'yu çok iyi bilen birisi. Sigrid Kaag, e, bilmiyorum bili- e, biliyor musunuz? Filistin e, efsanevi lideri Yaser Arafat'ın yardımcılarından birisi Enis Elkak. Onun e, hanımı oluyor kendisi. Orta Doğu'yu iyi bilen, Kudüs'ü, Filistin'i iyi bilen, coğrafyayı iyi bilen bir e, eski bir diplomat. Birleşmiş Milletler görevlisi olarak Kudüs'te yıllarca da görev yapmıştı bu Hollandalı bakan. E, herhalde Çavuşoğlu'nun ne demek istediğini, ne söylediğini çok net bir şekilde idrak etti Hollandalı bakan ama diğerleri açısından da, çünkü Avrupa gazetelerine de baktığımız zaman hep öncelik e, İran sınırına dayanan Afganlar.
Yani özellikle Ali Bey çok önemli bir noktaya işaret ettiler. Türkiye Afganistan'la komşu değil, İran'la komşu ama gelen göçmen dalgasına baktığımızda sanki Türkiye Afganistan'la komşudur.
Evet.
Arada binlerce kilometre İran sınırını e, geçen göçmenlere baktığımızda İran'ın göçmenlerle ilgili aldığı son derece.
Evet. E, Avrupalılar bu meseleyi İran'la çözseler e, çözemezler mi? İran'la gitseler, İran'la konuşsalar bu işi daha doğru olmaz mı aslında?
Şimdi İran kendini çok farklı bir yönden garantiye almıştır diyelim. Onun da sebebi şöyle, son yıllarda özellikle e, ekonomik şartlara bakınca İran'da e, durum e, giderek e, kötüleşiyor ve e, iki bin on dokuzun rakamlarına baktığımızda bile zaten biliyorsunuz İran'da uzun yıllardan beri e, birkaç milyon Afgan göçmen bulunuyor. iki bin on dokuzdan günümüze kadar iki bin yirmide de ciddi bir geri dönüş başladı. Bunun en önemli sebebi de ekonomik motivasyonlardı. Yani kısaca İran'a gelen e, Afgan göçmenler bile ekonomik şartlardan dolayı İran'da kalmak istemiyorlar. İran'ın adeta e, Türkiye yolunu gösterdiğiyle birlikte biz göçmenleri Türkiye sınırında görebiliyoruz. Dolayısıyla İran'ın burada e, Bir kere Türkiye gibi şeffaf süreci yönetmiyor.
Evet.
İkinci, bakın çok basit bir örnek vereceğim. Geçen günlerde İran ve Afganistan sınırında yüzlerce Afgan mültecinin İran'a geldiğini görüyorduk. Bu görüntüler kesinlikle İran basınında, İran toplumunda gündem olmadı. Ama aynı şekilde elli kişilik bir grup İran sınırından Türkiye'ye geçtiği, geçtiği zaman e, Türkiye basını, e, Türkiye kamuoyunu ciddi anlamda etkileniyor. İran bunun gayet iyi farkında. Tahran e, Afgan mülteci konusunu Türkiye'ye karşı Afganistan üzerinden bir baskı aracı olarak da kullanıyor.
Evet. Evet. Evet, bu da var tabii ki. Şimdi havaalanı meselesi Ali Bey, e, Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu o konuyla da ilgili e, açıklamalar yaptı. Hani Türkiye bunu tek başına yapamaz.
Evet.
Katar olur, başka ülkeler olur ama tek başına olmaz. E, güvenliğin sağlanması konusunda da illa asker polis değil, özel şirketlerde olabilir dedi. E, bu açıklamalar herhalde e, son günlerde de çok e, en çok merak edilen konu bu. Kabil Havalimanı kim koruyacak, nasıl korunacak ve ne zaman açılacak? Ee, az çok da olsa buna net bir e, yanıt e, bulabilmiş olduk. O yanıtlar üzerinden ilerleyecek olursak havalimanının içerisinin güvenliğinin sağlanması ve bunun işte özel şirketler tarafından yapabile- yapılabileceğini söyledi Sayın Çavuşoğlu. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi şunu gördük, yani özellikle açıklamalardan şunu anlıyoruz. Türkiye tarafı e, her ne kadar işletmesine, yani Kabil Havaalanı, Uluslararası Kabil Havaalanı'nın işletilmesi e, konusunda e, talip olsa da bunu tek başına yapmak istemiyor tabii.
Bir de havalimanının içerisinin güvenliğinden bahsedildi ama yani bir de dışarıda da herhalde bir güvenlik olması lazım.
Yani bunu evet, kes-, kesinlikle bakın.
Yani uçakların ne bileyim bir bazı hava savunma sistemleri vesaire herhalde olması gerekiyor.
Elbette ki yani gördük, yani Amerika daha orada bulunurken saldırılar gerçekleşti. Yani e, bunlara baktığımız zaman e, bunu Türkiye'nin tek başına yapması bir kere büyük riski var.
Evet.
İkincisi oraya askeri e, gücü götürmek lazım. Yani bir asker götürmesi lazım. Bunun için de bir tezkere gerekiyor Türkiye'de biliyorsunuz ve karşı tarafta Taliban'la da bir
Taliban buna e, ilk başta sıcak bakmıyordu. Şimdi sıcak bakar mı?
şimdi ama
Çünkü havalimanını kendileri çalıştıramayacak onlar belli.
şimdi bakın Taha Bey, bugün e, yani özellikle İngiltere Dışişleri Bakanı'nın yaptığı açıklama çok dikkat çekici.
Evet.
Diyor ki biz Taliban'la e, Taliban'la işbirliği yapıyoruz ama Taliban'ı tanımıyoruz diyor. Daha meşruiyeti tanınmamış. Şimdi Türkiye'nin eğer askeri konusunda konu, e, konusu olunca bu e, işletilmesi meselesi gelince ve buraya bir ek bir askeri gitse bunu Taliban'la görüşmek zorunda kalacak ve Taliban'la bu görüşmeyi gerçekleştirdikten sonra siz demek ki Taliban'la ta, e, Taliban'ı meşru olarak kabul ediyorsunuz hükümet olarak, güç olarak.
Evet.
Şimdi Türkiye bunu istemiyor. Katar çok yakın Taliban'a ki biliyorsunuz Doha Antlaşması neticesinde bugün
Zaten bu tarz görüşmelerin neredeyse tamamı Katar üzerinden yapılıyor. Yani bizim büyükelçimiz, Doha'daki büyükelçimiz de Taliban'ın Katar'daki sözcüsüyle görüştü en son.
zaten öyle. Tabii.
Tabii. Şimdi şöyle bir şey var. Yani e, ilk defa e, yüz yüze e, Katar'da görüştü Türkiye ama şöyle bir gerçek de var. Bakın. Şimdi artık Taliban e, Taliban'ı bahsettiğimiz zaman doksanlı yılların Taliban'ı değil, birkaç e, çeşit, birkaç başlı başının olduğunu görüyoruz. İşte Doha ayağı var, Rusya ayağı var, İran e, güdümünde bir e, grup var. E, diğer taraftan Çin tarafından bir e, desteklenen ya da Çin, e, Çin'le ilişkisi olan gruplar var. Onun için buna dikkat etmek lazım. Ama Katar en doğru e, e, alternatiftir Türkiye için. Yani Katar'la birlikte, çünkü Katar e, yıllardır Taliban'la işbirliği yaparak Amerika ile Taliban'ı bir masaya toplayabilmiş ve e, Amerika Birleşik Devletleri de zaten Taliban'la görüşmeyi Katar üzerinden yaptı.
Evet.
Şimdi Türkiye bunu zaten e, şimdi büyük ihtimalle Türkiye'de çok ciddi gündem oldu. Yani bu uluslararası havaalanının, e, Kabil e, havaalanının e, işletilmesi konusu. Türkiye burada talip değil e, tamamen tek başıma bunun işletilmesi.
Evet.
Çünkü çok riskleri var. Bunun tabii güvenlik riski bir taraf.
Evet. Herhalde anladığımız kadarıyla Sayın Çavuşoğlu yani havalimanının içerisindeki güvenliğin sağlanması. Hani bu konuda onu da tek başımıza değil diyor.
Sağlanması. Orada zaten dedi yani şey sivil olarak işte çantalar, valizlerin, işte bavulların kontrolü gibi, işte uçakların işte inişin çıkışını takip etme gibi.
Evet. Evet. Evet.
Ama şu var, bakın Fransa ne yaptı? Geçen Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi öncesinde bir öneri verdi. Yani bir güvenli bölge oluşturulsun Kabil e, Havaalanı'nın civarında ve bu güvenli bölge olduktan sonra e, orada bir, evet, yani bunu tabii Birleşmiş Milletler tam tersi bir karar verdi.
Evet. E yine asker olacak orada. Asker olması lazım. Evet.
Hızlı ve e, bir şekilde havaalanının açılmasına odaklandı.
Evet.
Çünkü oradan insani yardımların gitmesi gibi kendileri de belirttiler. Onun için bu sürece baktığımız zaman Türkiye'nin işletilmesini özellikle Katar üzerinden mesela şöyle olabilir.
Evet.
Bakın yani bir başka bir şirket olur. Yani şart değil Türkiye ama Türkiye'nin destekleyeceği bir şirket olur.
Evet. Evet. O da olabilir.
Yani bu kurulabilecek şeyler.
Evet.
Katar'la ortak bir şirket kurulur.
Ama asıl mesele herhalde havaalanının dışının korunması ve orası için de bir e, askeri bir güç gerekiyor.
Ama
E, Amerikalılar o meseleyi nasıl çözecek tabii ki.
tabii ki.
Orası ayrı.
Şimdi size bir örnek daha vereyim. Yakın zaman yakın zamanda bir örnek vereyim. Mesela iki bin on iki yılında e, ve iki binli yıllarda özellikle Türkiye, e, e, Türkiye'nin enerji şirketleri, ben isim vermek istemiyorum özel olduğu için, e, yabancı İngiliz şirketiyle işbirliği, e, işte bir ortaklık kurdu ve Kuzey Irak'ta petrol ar- arayışı içerisine girdi.
Evet.
Yani burası da biraz benzer.
Bu tarz bir şey yapılabilir diyorsunuz.
Orada da mesela yasal değildi, anayasaya aykırıydı ama özel şirket olduğu için siz sorumlu olmuyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi Türkiye'nin de evet, Türkiye'nin de evet, Türkiye'nin de böyle ortak bir şirket kurarak, özel bir şirket kurarak, devlet değil, e, o yapılabilir.
Son iki dakikamız kaldı. Ee, Ali Bey cümlenizi tamamlarsak Taha Bey'e de döneceğim. Evet.
Yani bir iş adamı ister yani başka yerde bir yatırım yap.
Evet. Burada tabii riskleri de mini, minimal düzeye indirmek e, şart.
Ama riski çoktur. Bakın söyleyeyim, güvenlik anlamında çok ciddi riski vardır.
Evet.
Bunun için ek asker isterse o zaman Türkiye Taliban'la görüşmek zorunda kalacak askeri varlık için ve işbirliği tanıma konusunda da gündeme gelecek tekrardan.
Evet. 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 Taha Bey bu konuyla ilgili var mı son bir cümleniz? Süremizin sonuna geldik, kapatacağız.
Havalimanı konusunda çok kısa bir özet yapabilirsek yapalım.
E, havalimanı konusunda ben sınır komşusu olan İran'ın da tutumunu önemli buluyorum. Kesinlikle e, tabiri caizse hiçbir e, laf etmiyorlar bu konuda. Bu İran'ın ilgisizliği anlamda değil. Zannedersem İran e, şu anda Afganistan'da etkin güçleri, gerek Taliban olsun gerek Pençşir özelinden olsun o örgütlerle oradaki varlığını sürdürmeye çalışıyor. Bu da zannedersem ilerleyen süreçte özellikle son derece öneme sahip.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Taha Kermani, Ali Semin değerli katkılarınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum sana.
Teşekkür ederiz. Süremizin sonuna geldik. Dünyanın gündemini noktalıyoruz. Yarın yine karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.